Bunu ha abi.
Burada lütfen kalkar mısınız abi? Köpek oldu için yapamıyoruz abi şey.
Neyi yapayım abim?
Köpek olduğu için bir şey yapamıyoruz abi. Burada kalkar mısınız lütfen?
Ha tamam, hemen kalkıyorum.
Rica etsem. Şimdi abi hemen.
Şimdi mi? Tamam abi, kalkalım.
Sana zahmet abi.
Tamam. Aa, evet, köpekten dolayı bizi kovdular. Ya siz rahatınıza bakın, hiç bozmayın keyfinizi. Dur. Canlarım, ciğerlerim, yarım saniyelik videoyu kesiyorum ama sizlere çok önemli bir duyurum var. Çok sevdiğim yakın arkadaşım Bay Doktor Alperen muazzam bir web site açmış. Kendi tişörtlerini satıyor, Minecraft ürünlerini falan satıyor. Minecraft'ta ilgilenen oyunlar oynayan oyuncular varsa bu siteyi takip etmesini öneririm. Zaten biliyorsunuz Bay Doktor'u çoğunuz tanıyorsunuzdur. Yakın arkadaşım, illaki videolarımda görmüşsünüzdür. Bu arada bu bir reklam falan değil. Tamamıyla dostluk amacıyla yapıyorum. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan destek çıkabilirsiniz. Web sitesini inceleyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Uslanmaz. Bugün sizlerle birlikte bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Geçen videoda söz vermiştim. Dedim ki bu videoya güzel bir like gelirse köpek ile kız tavlama videosu çekeceğim diye. Siz de bana yazmıştınız abi gelsin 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 diye. Ben de sizi kırmıyorum. Tekrardan Vailant'a geldim. Bu sefer Enes kamera arkasında, köpeğe bakıyorlar arka tarafta kafede. Köpeğimizin yanına gideceğim. Köpeğimizi alacağım. Birazcık ona ilgi göstereceğim ve kafede böyle tek başına oturan insanların yanına böyle köpekle dolaşacağım edeceğim. Köpeğe ilgi gösteren insanların yanına oturmaya falan çalışacağım ki çoğu kişinin ilgi göstereceğini zannediyorum zaten. Bu video benim için basit bir şey olacak ama köpek sayesinde kızın numarasını vesaire almaya çalışacağım. Yakın zamanda Kawasaki klibimiz geliyor. Çok az kaldı arkadaşlar. Sabırlı olun, belirli bir tarif vereceğim. Yakın zamanda sizlere güzel bir tarif vereceğim. Bunları takip etmek istiyorsanız Instagram adresimden beni takip edebilirsiniz. YouTube kanalıma da aboneyseniz zaten ki görmüş oluyorsunuzdur. Topluluğa vesaire vesaire atıyorum. Bu arada bize hani Enes'e çok teşekkür ediyorum ve Tuncay abi de çok teşekkür ediyorum köpekle ilgili bize yardım ettiği için. Çok sağ olsun kendisine. Şimdi hazırsanız köpeğimizi alalım, sokakta gezmeye başlayalım. Ondan sonra manitaları tavlayalım. Bakalım kimler bize pas verecek. Let's go. Evet. Biraz ağır arkadaşlar. Hatta biraz değil, çok fazla bir şekilde ağır. Bakalım bize hangi manita düşecek. Bu şekilde gitmeyi planlamıyorum tabii ki de. Şeyle gideceğim. Yavaş bir şekilde yürüyerek gideceğim. Çok yürüyemediği için çok fazla yürütemeyeceğim ama şu anda kestirmeye çalışıyorum. Burası bomboş. Hiç kimse hiçbir yerde yok. Ben memnun, çok yoruluyorum oğlum. Bu köpeği bir saat taşıdığını düşünsene. Kanka Allah size sabır versin. Nasıl taşıyorsunuz bunu? Bayağı bir kilolu. İsterseniz bir etrafı keselim vesaire. Ondan sonra videomuza başlayalım. Başlayalım mı? Glock. Ne diyorsun? Bir şey söyle onlara. Bir şey söyle, like atın de. Abone olun de. Hadi. Hadi geçelim. Glock, Glock, Glock. Bir şey söyleyeceğim. Bir, bir tık yürümek ister misin?
Ay çok yoruldum ya. Çok yoruldum. Ay ne, nereye gidiyorum böyle? Gel. Gel buraya gel, buraya gel.
Oo, canım benim.
Çok yoruldum ya. Glock. Bak kim oğlum? Kim oğlum o? Kim oğlum o?
Gel, sen yoruldun mu?
Ay sizi rahatsız ettim ama kusura bakmayın ya.
Hayır hayır.
Köpeğim çok yordu beni. Çok ağır, kendisini taşıyamıyorum. Gel.
Gel.
Gel Glock gel.
Gel. Gel bakayım sen.
Kucağına mı almak istiyorsun?
Evet.
Alabilir misin peki? Ama biraz dikkat etmen gerekiyor. Ağır kendisi. İki tarafından tutup alabilirsin.
Gel.
Evet.
Gel.
Al kucağına, hiçbir şey yapmaz zaten. Şuraya oturabilir miyim ya?
Elbette. Gel. Çok ağırsın.
Ah. Evet evet. Al al.
Sen yaşına bastın mı bakayım kaç?
Ah. Nasıl çok tatlı değil mi?
Evet.
Ha? Ama hiç ısırmaz, bir şey yapmaz ya.
Sen kız mısın erkek misin bakayım cinsiyet ne?
Erkek erkek ya. Sapına kadar erkek. Türk gibi. Ay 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 ay. Biliyor, biraz rahatsız eder seni aslında. İstiyorsan yere bırakabilirsin.
Yok hayır.
Seviyor musun köpek?
Hayır çok. Evet.
Ha?
Evet.
Bunu işte bir arkadaşımın da bana gezmeye verdi, öyle bir çıkart falan diye sabahtan beri yordu beni ya. Bir sağa git bir sola git. Yemin ediyorum. Aa, senin var mı köpeğin?
Evet. Ben de besliyorum.
Seninkinin türü ne?
Fransız Bulldog.
Ne efendim?
Fransız Bulldog.
Fransız Bulldog. Bunun da bunun türü blue bilmem ne bir şeydi ama bilmiyorum yani.
Evet.
Yani oğlum oğlum.
Bu yaşına bastı mı?
Susadı mı acaba ya? Buna bir su al. Şey, köpeği size bıraksam bir suyunu alıp gelsem olur mu acaba?
Tamam olur.
Bakabilir misiniz?
Evet.
Hemen bir suyunu alıp geleceğim lütfen. Hemen geliyorum. Ee, beklettim, kusura bakma ya. Bunlara bakmam gerekiyor. Ah su. Yok. Ay çok yoruldum ya. Yemin ediyorum sabahtan beri bunun peşinde koşturuyorum. Yordu mu seni ben gidip gelene kadar?
Yok, çok hareketli sadece.
Çok sağ ol. Sendeki neydi köpek?
Fransız Bulldog.
Fransız Bulldog ha? Kaç yaşında?
Dört.
dört yaşında.
Bu
Onlar on yaşına gelince vefat ediyormuş, biliyorsun değil mi? Benim bir tane arkadaşım var, ondan öğrendim. O söyledi. Biraz üzücü ama yapacak bir şey yok. Mesela böyle bir köpeğin olsa bakabilir misin? Bunun çok şey.
ya çok çabuk yoruluyor. Çok hareketli.
Çok çabuk yoruluyor. Çok hareketli.
Ama çok hareketli.
Evet evet.
Enerjisini hemen harcıyor.
Baksana nasıl su içiyor. Mesela bu suyu içti, tamam mı? on beş dakika sonra tekrardan bakmam lazım. Ve hani böyle şey yapamıyorum. Yürütemiyorum, edemiyorum. Ha, çok fazla. Genelde kucağımda taşımam gerekiyor.
Ne kadarlık bu?
Ha?
Ne kadarlık?
altı aylık.
Bu daha büyümüyor yani, bunun biraz daha büyümesi için birazcık daha büyür, biraz daha iri yarı kaslı falan filan olur. O kadar yani.
Benimki de bunun gibi duruyor da. Yani bunun bu, da- bu daha tombiş tatlı bir şey.
Seninkini görmek isterim aslında ya.
Kendisi şu an burada değil.
Kendisi burada değil mi? Görme şansın var mı peki?
Şu an yani şu an burada değil, burada değil şu an.
Ha, burada değil mi? Evde mi?
Aynen öyle şimdi çok yoruluyor ya, getirmiyorum.
Ha. Ya görmek isterim senin ikisini de ya. Gerçekten çok merak ettim.
Bir gün
Ha şey, numaranı falan alabilirim yani seni rahatsız etmezsem.
sorun değil, vereyim.
Yani daha sonra ben de gelip şeyini, senin köpeğine bakmak isterim.
Olabilir.
Gerçekten merak ettim. Bunu da getirmiş olurum en azından.
Bunu da getir.
Kesinlikle getireceğim.
Belki anlaşırlar.
Çok tatlı değil mi? Belki çiftleştiririz.
Cinsi benimkinde erkek.
Ha, seninkinin de mi erkek?
Benimkinde cinsi erkek.
Neyse, yapacak bir şey yok. Artık buna bir tane kız bulacağız.
<laughs>
Şey, numaranı söylesen bana.
sıfır beş yüz kırk dört.
sıfır beş yüz kırk dört elli yedi. Ay çok teşekkür ederim. Bu birazcık daha suyunu içsin. Ondan sonra ben gidip içeceğim mi oğlum?
Sen gidiyor musun?
İçeceğim mi oğlum? Ha? Bir şey istiyor mu oğlum? Ha oğlum?
Sen gidecek misin?
Ay neyse. Bu suyu zaten kafedekiler alır. Ay nasıl da yattı. Bu sana alıştı biliyor musun?
Çok sevdim ben bunu.
Evet evet. Böyle sürekli oyun oynamasını falan filan istiyor. Ama koşmuyor işte.
Evde mi besliyorsunuz yoksa iş yeri falan dışarıda?
Yok yok, e, evde besliyoruz canım. Ailemizin yanında kalıyor ya sürekli.
Şimdi bizimki dört yaşına geldi, biz onu iş yerine koyduk.
Ya bu bunu ha abi.
Burada lütfen kalkar mısınız abi? Köpek oldu için yapamıyoruz abi şey.
Ne yapayım abim?
Köpek olduğu için bir şey yapamıyoruz abi. Burada kalkar mısınız lütfen?
Ha tamam, hemen kalkıyorum.
Rica etsem. Şimdi abi hemen.
Şimdi mi? Tamam abi, kalkalım.
Sana zahmet abi.
Tamam. Aa, evet, köpekten dolayı bizi kovdular. Ya siz rahatınıza bakın, hiç bozmayın keyfinizi. Dur. Ben şunu alayım. Gel. Gel oğlum. Gel gel, bizi istemediler, gel. Arkadaşlar orada oturduğumuz mekanda kızın yanında beni mekanın sahibi garson geldi kovdu. Arap bir tane. Yani ırkının ne olduğunu önemi yok ama işte bizi köpek yüzünden kovdular. Yok buraya köpek sokamazsınız vesaire. Ondan sonra gittik farklı bir kafede köpek için oturduk ettik, muhabbet yaptık ama yani gerçekten çok şerefsizlik. Buradan hayvanseverlere sesleniyorum. Yani sizi rahatsız mı ediyor bir köpek? Allah aşkına geziyorduk dolaşıyorduk. Geldi bizi köpek yüzünden kovdu. Buradan o adama sesleniyorum. Seni bana koyayım. Bir şey de söylemek istemiyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yani normalde ben bir iki üç tane daha kız tavlamayı düşünüyordum ama çok zoruma gittiği için bu videoyu burada kapatıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.
I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm so I don't take it way too far.